Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlerle patates salatası yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi sayıyorum. Ee, altı yedi tane patatesimiz var. dört tane yakın, dört tane e, yumurtamız var. Haşladık bunları. E, yeşilliğimiz var. Yeşil soğanımız, maydanozumuz, marulumuz, domatesimiz var. Birkaç tane de yeşil biberimiz var. Baharatlarımız, tuzumuz var. Limon suyumuz var, nar ekşimiz var, yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Kimyon, karabiber, kimyon, pul biber, karabiber, nane. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle patateslerimizden başlıyoruz. Maydanozlarımızı doğruyoruz. Maydanozumuzu ekliyoruz. Soğanlarımızı doğruyoruz. Yeşil soğanımızı da doğradık. Marullarımızı doğrayacağız. Marullarımızı ekliyoruz. Domateslerimizi doğruyoruz. Domatesimizi ekliyoruz. Yeşil biberlerimizi doğruyoruz. Yeşil biberlerimizi de doğradık, ekliyoruz. Yumurtalarımızı doğruyoruz. En son ekleyeceğiz yumurtalarımızı. Tuzumuzu ekliyoruz.
Bütün baharatlardan koyabilirsiniz. Kimyon, damak tadınıza göre istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Pul biber, karabiber, biraz kuru nane koyalım. Limon suyu, nar ekşisi, yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ. Önce bunları bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Yumurtamızı ekliyoruz. Arkadaşlar patates salatamız hazır. Afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler.